201. Tadım testinden hepinize merhaba arkadaşlar. Biliyorsunuz ki 200. tadım testini hala çekmedim. Çünkü sizlerden hala yorumlar ve haber bekliyorum. 200. tadım testimizde hangi ürünü incelememi istersiniz? Market ürünü olabilir, işte hamburger, fast food, ne bileyim döner, dürüm, o tarz bir şey olur. Çiğ köfte bile olabilir. Yorumlarınızı bekliyorum. 200. tadım testine sizin karar vermenizi istiyordum. O yüzden dediğim gibi 200'ü çekmedim. Şu an 201'e atladım. Ve 201'de vegan Haribo deneyeceğiz. Nihayetinde sonunda Haribo'nun jelatinsiz veganlar için uygundur damgalı, logolu, basılı Haribo'suna kavuştuk mu diyeyim. Bulduk. Lezzetini bilmiyorum. Umarım lezzetlidir. Kıvamının normal jelibondan daha yumuşak olduğunu düşünüyorum. Tahmin ediyorum. Bakalım öyle mi? Bitki özü ve meyvelerin renklerini içermektedir diyor. Yalnız şöyle bir şey var. Bakın. Şeftali, greyfurt, portakal, limon, marakuya, kiraz aromaları varmış. Şimdi bir bakalım şekillerine, kaç çeşitmiş. Sanki çok fazla çeşit yok gibi geldi bana içerisinde. Şimdi bu ne? Bu elma şeklinde mi? Şöyle bir açık kırmızı var. Aa, bir tane sarı çıktı. Şöyle mandalina dilimine benzeyen bir sarı var. Sonracığıma şimdi tam mandalina dilimine benzeyen bir turuncu var. Ve bir tane de şöyle arkadaşlar çok açık sarı var, böyle krem rengi. Yani 4 çeşit mi? Ha, bir de tamam aynısı. 4 çeşit çıktı. Hadi bakalım şimdi hepsinin tadına bakacağım. Kıvamına da bakacağım. Bakın burada şöyle güzel puan değerlendirmelerimiz de var artık. Neler düşünüyorsunuz? Yorumlarınızı bekliyorum diyorum ve şundan başlıyorum. Bakalım bu neliymiş? Bismillah. Tahmin ettiğim gibi yumuşacık. Ve öksürük şurubundaki şurup tadı var sanki bunda. Ama güzel bir aroma. Dışı şekerli ama yanlış anlaşılmasın, ekşi değil, tatlı bir şeker. Ve kıvamı da yumuşak ama çok yumuşak değil. Şimdi sarının tadına bakacağım. Sarı limonlu ve çok güzel, çok beğendim. Çok hoş bir limon aroması var. Şimdi bu açık krem rengine bakıyorum. Oo, bu kesinlikle marakuya aromalı. Çünkü marakuya meyvesini çok severim. Ay bu süper. Şu açık krem rengi, şöyle paketten baktığınız zaman içi gözüküyor ya. Şu açık krem rengi eğer çoksa onu tercih edin. Hadi benden size tüyo. Şimdi turuncuya bakıyorum.
Turuncu da portakal. Fakat benim favorim marakuya oldu. Arkadaşlar içerisinde hiç jelatin yok. Tamamen vegan. Haribo vegan. Şimdi değerlendirmemi yapıyorum. Ama son bir şey yapacağım. Şunun hepsini ağzıma atıyorum. Çok güzel. Haribo vegan için değerlendirmem. Yani hiçbir kusur bulamadım. Ama 8 veriyorum 10 üstünden. 10 üstünden 8 veriyorum. Ben bayağı beğendim. Çok güzel arkadaşlar. Veganlar için, vejetaryenler için, jelatin yemek istemeyenler için süper bir şey bence. Çok güzel diyorum. Ne yapalım? 202. tadım testinde görüşelim ve 200. tadım testinde ne açmamı isterseniz, neyin tadım testini yapmamı isterseniz yorumlarda yazmanızı bekliyorum. Hoşça kalın.